Amca deme bana.
Amca hala mı kızgınsın? Ne olur beni bir dinler misin?
Hiçbir insan annesinden bebeğini ayıracak kadar adi aşağılık olamaz diye düşündüm. Ama olabiliyormuş.
Benimde karım söz konusuydu. Nasıl bu kadar bencil olabilirsin? Gözün nasıl bu kadar hiçbir şey görmez?
Kimse seni kızından ayıramayacak. Ben sana söz veriyorum.
Hepiniz Dizi Film kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde Doğa kendisini mecbur hissederek Fatih'in yanına döndü. Fatih, Doğa'nın Kıvılcım'la görüşmesini yasaklamasına rağmen Doğa kızı için çaresizce eve girdi. Kıvılcım olanları Ömer'e anlattı ve Ömer Fatih'e çok sinirlendi. Fatih ve Mustafa bir gerginlik yaşadı. Gerginliğin sebebi Mustafa'nın Fatih'i haksız bulmasıydı. Pembe Hanım gelip ortamı sakinleştirdi. Rüzgar ve Alev açısından gelişmeler de oldu. Rüzgar, Alev'in onu aradığını bir şekilde öğrendi ve Alev'in ofisine geldi. Alev utanarak da olsa Rüzgar'ı neden aradığından bahsetti. Pembe Hanım'a inat olarak başlattığı evlilik oyununu anlatırken Rüzgar kendisini gayet iyi hissediyordu. Bakalım bir inat sonucu başlayan bu evlilik oyunu gerçek bir aşk evliliğine dönüşecek mi? Doğa Fatih'in yanında kalmaya devam edecek mi? Kıvılcım ve Ömer aşkı daha fazla sarsılmadan nereye kadar devam edecek merakla bekliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.